Göçtü kervan, kaldık dağlar başında. Mahmut Efendi Hazretlerimizden sonra hepimiz yetim öksüz kaldık. Bu konuya dair çok manidar bir şiirle Yunus Emre Hazretlerinin şiiriyle devam ediyoruz. Ah nice bir uyursun, uyanmaz mısın? Göçtü kervan, kaldık dağlar başında. Çağrışır tellallar, inanmaz mısın? Göçtü kervan, kaldık dağlar başında. Emir haç göçeli hayli zamandır. Muhammed cümleye dindir imandır. Delilsiz gidilmez yollar yamandır. Göçtü kervan, kaldık dağlar başında. Bülbül olup dost bağında öte gör. İyi amellerle yükün tuta gör. Efendimin kervanına yete gör. Göçtü kervan, kaldık dağlar başında. Yunus sen bu dünyaya niye geldin? Gece gündüz hakkı zikretsin dilin. Enbiyaya uğramaz ise yolun. Göçtü kervan, kaldık dağlar başında. Yunus Emre Hazretleri.